Selamlar arkadaşlar. Bugün size Moon Knight'ta bildiğim, anlatabileceğim her şeyi anlatmaya çalışacağım. Bu video konsepti şu şekilde olacak. Lord yapmadığım karakterleri burada anlatmak istemiyorum. Moon Knight benim Lord yaptığım bir karakterdir. Ondan dolayı anlatacağım. Karakterleri Lord yapmak bazılarına göre zordur, bazılarına göre kolaydır. Ama bu size burada anlatacağım şeyleri uygulayarak mesela Moon Knight'ı daha kolay bir şekilde Lord yapabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak normal saldırılarımız hilal okları. Hilal okları attığınız rakiplerin arasında böyle sekerek onlara daha fazla hasar verir. Yalnız şöyle bir şey vardır hilal oklarında, hilal okları kesinlikle şey değildir mesela. İlk vurduğunuz rakibe daha fazla vurur, ikincisine biraz daha az vurur, üçüncüsüne de ikincisinden daha az vurur. Ya o şekilde ilerler. İlk yeteneğimiz Ay Kılıncı, sağ tık yeteneğimiz. Hilal okuyla aynıdır, hasarları aynıdır. Rakiplerinize vurduğunuzda seker. İlk vurduğunuz rakibe daha fazla vurur. Diğerlerine hasarı azalır. Şöyle de bir şey vardır. Sektiği için mesela ilk rakibe tekrardan sekiyor, hasar onunla değişir. Ama bunun en büyük olayı nedir? Hilal okuyla beraber bunları komp yaparak kullanırsınız ve bu şekilde hasarınızı arttırırsınız. Birazdan göstereceğim. İkinci yeteneğimiz çift zıplama. Çift space'e basarak yapabiliyoruz. Basit bir şey. Düz vuruş bazı yerlerde inanılmaz önemli olabiliyor. Bir diğer yeteneğimiz Ay Işığı Kancası. Kısaca söylemek gerekirse Hook. Ve işte geldik o yeteneğe. Kadim Çarmıhı, Anık yeteneği. Moon'un bütün yeteneklerinin temel kombosu bu yetenekten geçer. Bu yetenek kullanılarak yapılır. Birazdan eğitim sahasında ve kendi maçımın içerisinde aldığım kayıtlarla size bunu daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Shift yeteneği, gecenin süzülüşü. Shift'e basarak havadayken süzülerek gidebiliyoruz.
The moon haunts you.
Ve ulti yeteneğimiz Knoş'un eli. İsmini tam söyleyememiş olabilirim. Bu isim bir karakter, intikam tanrısı falan. Bunun hikayesiyle alakalı. Bunun bizim videomuzun konusuyla bir alakası yok. Bir ay gibi bir şey açıyor. O Knoş oradan alttaki rakipleri bombalıyor ve bir alan hasarı veriyor bu yetenek. Alan hasarı galiba 5 falan, 5 metre civarında ama alanın dışındaki rakiplere de vurabiliyor bu arada. Yani çok çok uzağındakilerine değil ama biraz dışındaki rakiplere de hasar vurabiliyor. Bunun olayı ise her yerinde hasarının farklı olması. Birazdan bunu da zaten eğitim sahasında göstereceğim.
Şimdi ilk olarak hilal okları. Arkadaşlar dikkatinizi çekerim, bilerek isteyerek sadece bir kere sol tık yaptım ve gördüğünüz gibi bir kere tıkladığımda verdiğim hasar bu. Şimdi aynı vuruşu bir de Ank'la yapacağız ama Ank'tan sektirerek deneyeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi sadece tek bir vuruşta verdiğimiz hasar. 1 yetmedi, 2 yetmedi, 3 yetmedi. Tam 4 kere vurduk. Şimdi aynı şekilde Ank'a değil de botlara vurarak hasarımızın nasıl değişeceğini veya nasıl kesebileceğimize bakacağız. Bakıyoruz. Birinci vuruş, ikinci vuruş.
Vengeance is mine.
Bu kadar. Şimdi burada az önce yaptığımız şeyleri ay kılıncı ile yapacağız ve birbirleriyle hasarlarının ne kadar benzer olduğunu ya da aynı şeyler olduklarını az çok siz de burada göreceksiniz. Gördüğünüz gibi aşağı yukarıyla aynı. Anka değil de adamlara vurursanız iki kere de öldürebiliyorsunuz. Sadece bekleme süresi.
Khonshu never rests. Lot out of a guy.
Burada da benim yaptığım oyun içerisinde yaptığım küçük bir komp.
Toes, here they come.
Gördüğünüz gibi.
Vengeance.
Burada size ultinin alanlarını göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi Hulk, tank ve ultinin bu alanda yemiyor. Gördüğünüz gibi ultinin bu alanı tam ortası değil. Tekrardan dikkatinizi çekerim. Tam ortası değil.
The moon haunts you.
Hulk'ı rahatlıkla kesebiliyor. Burada ise Ank'la ultinin kompunu size göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi Ank'a atıyoruz. Hulk'ı içeriye doğru çekiyor ve ultiyi bu şekilde Ank'la komp yapabiliyoruz. Burada Moon Hook atarak ne kadar ileriye süzülerek gidebileceğini ölçeceğiz. Evet. Gayet de gidiyor. Oyunun bence en fazla uzağa süzülerek ve en hızlı bir şekilde ilerleyebilen karakteri bu. Peki bunu double jump'la birleştirirsek nasıl oluyor?
Something here worth looking at.
Hop. Süzülüyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Yok yani istediğiniz kadar gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim yetenekleri hakkında anlatacağım şeyler tam olarak bu kadardı. Daha aklıma bir şey gelmiyor. Bundan sonra videonun diğer kalan kısmında ise size bu yetenekleri oyun içinde nasıl birleştirerek hepsini beraber nasıl oynadım göstereceğim.
Power. I took that sniper off the ground. Time to drain. I never liked you, though.
Evet, videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videonun sonunu biraz kısa tuttum. Çok uzatmaya gerek yoktu. Komplar zaten yapılabilecek ve eğitim sahasında çok detaylı anlattığımı düşünüyorum. Arkadaşlar, kanalımız yeni. Abone olarak takip ederek destek olursanız çok sevinirim. Burada bu kanalı büyüterek beraber daha güzel içerikler üretmeye çalışacağım. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Sizden fazla bir şey istemiyorum. Bir beğeni, bir yorum. Elimden geleni yaptım. Sürçülisan etmişsek affola. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.